Paranı sadece harcamak mı? Hayır. Ona yön verirsen geleceğini değiştirebilirsin. Yatırım, bugünkü paranı gelecekte daha değerli kılmaktır. Neden önemlidir? Çünkü enflasyon paranı eritir. Yatırım yaparsan paran senin için çalışır. Peki yatırım çeşitleri neler? Hisse senedi, şirketlerin büyümesinden pay alırsın. Altın ve değerli madenler, güvenli liman. Gayrimenkul, kira geliri ve uzun vadeli kazanç. Kripto paralar, yüksek risk, yüksek getiri. Birikim ve fonlar, daha dengeli, daha güvenli yollar. Unutma, her yatırımın riski var ama hiçbir şey yapmazsan en büyük kayıp cebindeki para olur. Peki sen hangi yatırım yolunu seçerdin? Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve videoya yorum yapmayı unutmayın. Yatırımla kalın.